Rüyada kale görmek ne anlama gelir? Rüyada kale şaşmaz ve değişmez hakikatleri doğrulamaya, emin kimselere güvenmeye, İslam dinine ve onun mutluluk kaynağı olan emir ve yasaklarına, kaleye hapsedilmek evlenmeye, mülk edinmeye, çocuğu olmaya, tövbe etmeye yahut hidayet bulmaya işaret eder. Rüyada kalenin içinde bulunmak iç huzura ve güvene, iyi kulluğa, kale görmek üzüntü ve kederden sevinç ve esenliğe çıkmaya, uzaktan kale görmek yolculuğa, kale bazen iş ve dünyalıktaki başarıya, harap olmuş kale kişinin din ve dünyaca eksikliğine, sağlam kale ise din ve dünya güzelliğine, kale burcu üst düzey yöneticilere kendini burçta görmek yüksek bir makama delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.